Merhabalar, EMS Endüstriyel Pasta Dilimleme Aparatı tanıtım videosuna hoş geldiniz. İzlemekte olduğunuz bu pasta dilimleme aparatının telleri tamamen paslanmazdan üretilmiş olup gövde kısmına pastayı koyduktan sonra kolu aşağı çekerek pastayı dilimleyebiliriz. Teller arasındaki mesafe 3'er santim olup 13 adet dilimleme teli mevcuttur. Pastayı gövde kısmına koyduktan sonra kolu aşağıya çekerek basit bir şekilde pastayı dilimleyebilirsiniz. 3'er santim uzunluğunda bir dilim elde etmiş oluyorsunuz. Ürünün kullanımı oldukça basittir. Açıklama kısmında bulunan bağlantıdan ürüne ulaşabilir, satın alabilirsiniz ya da bize mail atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.